Mona Siyah güller, ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Mona Siyah güller, ak güller Olur ayakar şekirli çakallar Ürkek ürkek bakarı tavşanları da Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlığa, bir nişan yüzü, bir kapı sesi, seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte vurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhu musallar durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ellerin, ellerin ve parmakların Bir nar çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli oluyor bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi Ellerin, ellerin ve parmakların Zaman ne de çabuk geçiyorum ona Saat 12'dir. söndül lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. batma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyorum ona. Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir İncir kuşları Ki ben Mona Rosa Olurum seni İncir kuşlarının bakışlarında Hayatla doldurur bu boş yelkeni O masum bakışları su kenarında Ki ben Mona Rosa Olurum seni Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa Henüz dinlemedin benden türküler Benim aşkım sığmaz öyle her saza en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme roza. Artık inanmana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inanmana muhacir kızı. Yağmurdan sonra büyümüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurdan sonra büyümüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş Tüğüne Bir tüy ki can verir bir gülümsesen. Bir tüy ki kapalı gece ve güne. Altın bilezikler o kokulu ten Monaroza siyah güller ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Monaroza siyah güller ak güller